Lescon Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Emre.
Ha Mert.
Ee, bugün bir e, Solar Survival mı ne deniyor buna, bir, bir bok deniyor ama e, bugün onlu oynayacağız. Dünyalar var, böyle gezegenler var.
Bir dakika beyler.
Bakalım e, pek pek bir şey yapmayı bilmiyorum.
Geliyorum.
Hmm, ne yapacağız Mert bunda? Sen istedin bunu.
Mal işte görev mörev sonra dünyalara çıkacağız, zombi mombi. Hepsi var.
Ha.
Da ilk başta nasıl oynayalım?
Senin de pek bir bok bildiğin yok da. Neyse. <laughs> Devam edelim.
Mal adamlar hep
Şu karşıya bir gidelim. Pastayı ben gömüyorum kanka. Oo, bitti lan.
yedim mi oç?
Ha. Şimdi bu şu karşıya bir gidelim. Kay-
Emre bir şey yapsana.
Dur. Şuradan bir gidelim arkadaşlar. Hmm, Skyblock Survival'a başlayacağız bu arada. Mert olacak mı bilmiyorum ama Emre ile ben olacağız galiba. Mert olacaksan da söyle de olalım. Sıkıntı oldu herhalde, geri döndük arkadaşlar. Birisi kapadı mı? Bu mal mı kapadı?
E, Emre gitti herhalde.
Emre gitti herhalde.
Emre mal.
Burada bir sürü e, görevler var arkadaşlar.
Aha.
Hmm, büyük ihtimal bunları yapacağız. Lacivert taş bloğu falan. Bunun arkasında da görevler var.
Altın.
Bu dünyalara gidip e, yün anıtını tamamlayın. Kırık taş jeneratörü yap. Kullanı-, kullanılabilir toplam on beş elmas bloğu bulun.
Ya işte.
Oo, epey bir şeymiş. Neyse biz devam edelim.
En az bir yirmi bölüm sürer.
yirmi bölüm süreceğini zannetmiyorum da. Neyse biz şuradan ağaçları kesmeye de başlayalım. Mert dikkatli kes ağacı.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şurayı bence biraz daha kalınlaştıralım.
Niye?
Ben bir şey bilirim. Kazmayı. Da Emre nerede?
Emre videoya başladık çıktı. Çıkmadı da orada da herhalde nereye gitti bilmiyorum.
Geliyor. Biz devam edelim.
Biz devam edelim, boşver. Bunlardan kanka yaprakları kendin kır da. Bu yünü nereden bulacağız onu ben a- anlayamadım.
Nasıl? İşte gittikçe dünyada falan buluruz. Öyle zannediyorum.
İnşallah da yünü nereden bulacağız? Yatak yapmamız lazım. Bir tane bile sapling düşmedi şu ana kadar. Ha, düşmedi. Düşecek inşallah. Düşmedi. Ha, çıktı.
Aa, ağaç.
Tamam. Şu karpuzu da keselim mi?
Tamam, bir tane
Evet. Tamam. Karpuzu da şey yapalım Mert.
ne yapalım?
Ekelim.
Aynen ekledim. Ama çapa yok.
Yaparız ya, ben bir tane çalışma masası koydum.
Aa elma.
Çok fazla harcama.
Aa Emre geldi herhalde.
Aynen. Hoş geldin.
Geldim.
Şimdi ee, bir tane sapling vardı değil mi Mert sende? Mert.
Sapling.
Ha şey ee, ha, ağaç.
Şey mi? Ağaç.
Onu şuraya dik de.
At. Nereye?
Pardon. Dik şuraya. Aa iki kaç tane var?
Üç tane. Bir
Oo iyi. Bunlar yan yana büyümez değil mi?
tane de elma var. Burak.
Bekle bir tanesi. Ha?
Bir tane de elma var.
Elmayı çok acıkınca ye artık, ne yapalım. Şimdi hmm, oradan baktık. Burada ne varmış? Yün falan bir şeyler diyor. Yünümüz olsa kendimize yatak yaparız yani. Bir de o var. Pasta gömeyim azıcık. Şimdi ne yapalım? Bir en başta abi üfleme, kim üflüyor ya ona?
Emre.
Ben olabilir, evet.
En başta bir tahta kılıç yapalım.
Abi
Herkese olmazsa yapalım. Mert kaç tane ağacım var?
yirmi dört tane şey meşe ağacı tahtası var.
Tamam. üç tane tahta kılıç yaptım, her şey bitti lan. Ah. Sen al Emre. Ah Mert. Bir de şey yapalım.
Ee, şey,
Ya da bir şey yapmayalım da toprak kazalım, toprak. Hayır hayır şey e, şunları kaz.
bunun altı acaba?
Karşıda karşıda demir falan var.
Bunun altı pickaxe yapsan aslında taş balta taş
Aa pickaxe yapalım aynen.
bir daha boşuna yaptım.
Aynen ha, kılıçları boşuna yaptık ya. Şunları bir tane pickaxe yapalım tahta. Çok fazla harcamak istemiyorum çünkü bunlar değerli, bir daha ağaç. Bunlar büyüyene kadar. Şunlardan hemen kazalım.
Dikkat et düşersin ha. Altı boş.
Altı boştu. İlk önce nereye gideceğiz? Hiç bu şeyi oynamadım şu ana kadar.
Bak mesela
Ben de hiç oynamadım.
bak mesela şurada önümüzde bir tane şey var. Bak arkanı dön Emre.
Ha, oraya mı gideceğiz?
Altında demir var.
Oraya, oraya gideceğiz mesela, tamam onu şey yapacağız da demirleri. Şimdi biraz toprak kazın beyler ya. Ya da gideyim ben şöyle ben yavaştan.
Aynen.
Orada taş falan alacağız. Taş da burada var zaten.
Demir falan var altında oğlum.
Oğlum o kadar toprak harcamasaydın diğer taraftan geçebilirdin.
Bir şey olmaz. Bol bol.
Bak toprak ne işimize yarayacak? Tahta koyma lan. Ha.
Tahta koyma.
Tamam.
Şuraları kırsana bak.
Çekil. Mert çekil bir. Ha. Şuradan yavaş yavaş şey yapalım. Şey yapacağım ya, taş pickaxe yapayım bir tane.
İşime yarayacak çünkü. Beyler siz de taş kazın ya, taş.
Taş neyle kaz?
Kılıç falan.
Yok yok ki oğlum.
Elle mi kazan?
Ah.
Dur ben yaparım ya, dur.
Al al, bir tane attım ben.
Tamam.
At bana. Ha Emre almış. Tamam.
Mert sen kendine bir tane tahta yap.
Atayım mı ben sana taş?
Ananı sikim, bu ne?
Yok yok.
Aa! Düşüyor.
O ne lan, ne oldu?
Oğlum canavar çıkıyor dedim sana, öldün mü?
Yok, düşüyordum az kalsın ya. Oğlum bu...
Ne piş- Ne oldu ki? Ben creeper sesi duydum.
Yok ha kanka, benim sesler kapalı da ona benzer bir şey.
Ben açayım.
E, işte tuğladan çık çıkıyor da bundan nasıl çıktı anlamadım. Normal taştan çıktı. Ben şu sesleri bu arada bir açayım. Müzik sesler.
Aynen.
Tamam, sesler geliyor bana.
Duysunlar biraz. Hemen tamam.
Hop.
Ses geliyor aynen.
Başka nerede demir var?
Başka bir şey o toprağın yanında bak. Ha, orada olması. İçine bir içine gir o kanka.
İçine girdim kanka. Hah. Burada demir var. Bunları toplayacağız herhalde bundan. Ananı s- Oğlum bunlar ne ya?
Ne çıktı? Aa, onlar taştan çıkıyor. Taşın içinden. Çık da sana vurmayayım.
Lan vurma orospu çocuğu. İlla küfür ettiriyorlar ya.
Tamam. Onlar şeyden çıkıyor ya.
Kaç tane demir çıkacak acaba?
Taş tuğlalardan çıkıyor.
Tuğla yok ki burada. Normal taş var.
O zaman direkt taştan çıktı.
Taş topluyoruz da abi biz bir yatak falan nasıl yapacağız ya? Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı ha. Şu ışık ışık taşlarına gideriz, olmazsa şey yaparız.
Yasak.
Oğlum iki tane demir çıktı ya.
Ha.
Ha, başka da çıkmadı herhalde. Bunun üstünde de yok.
Kazayım ya ben de.
Yok ki bunda hiç. Bunun aşağısında mı? Ananı sikim. Aşağı düşüyor.
Yine mi çıktı? Anın orayı kapat lan. Tam kazmaya gerek yok buraya ya. Bence şu ön- karşıdakine gidelim.
Ee, nereye gidelim ya ilk olarak? kırk sekiz tane taşım var da bir tane fırın yapayım.
Bak şu... Tamam yap. Bak şu şuradan gidelim. Buradan başlayalım. Sonra buradan devam edelim.
Su var ya, su. Beyler üç tane demir çıkması lazımdı bence ya. Kova falan yapmamız için, bilmiyorum.
Niye?
Bir tane çapa yapsana Mert.
Tamam.
Ya da ben yapayım, bekle.
Oğlum şuraları doldur.
Şöyle çapa yaptım.
Doldurayım mı?
Bekle bekle.
Ondan sonra şuraya karpuz ekiyorum kanka.
Tamam.
Karpuzun iki tanesini tohum yapayım. Şöyle. Şöyle. Bunları ekelim, üstünden geçmeyin beyler.
Nereye ektin?
Şuraya.
Hı, tamam.
Aa bak şu kırmızı dünyaya da gidebiliriz.
Tamam da ilk önce hangisine gidelim? Şuradaki şeye mi gidelim? Kumlu.
Kumsala.
Kumlu aynen. Ama şey kazmamız lazım.
Gidelim. Ne? Taş.
Kumu şey, toprak var mı?
Toprak.
Kaç tane var sizde?
Ben dur toplayayım.
Ya buluruz toprak ya, kolay.
Tamam, ben şuraya iki tane fırın koydum. Burada şunları bir pişireyim. Demirleri.
Hatta burayı düzleyelim ya.
Abi tahta falan nasıl yapacağız onu ben anlamadım. Ay tahta diyorum. Yatak.
Yasak herhalde diğer dünyalardan çıkacak koyun.
Aynen.
Abi iki tane demir çıktı ya bu. Daha fazla var mı ki acaba? Bey Mert, yapma orayı, boş ver kalsın orası, gideriz oraya. Abi acıktım ben de ya. Bir tane karpuz yiyeyim. Koşmuyor ki. Toprak versenize beyler.
Al.
Kaç tane var?
elli beş.
Oo ver ver. Tek tek ne atıyorsun lan? Salak. Şeyden at.
Tamam ne? Bir tek sen mi gideceksin oraya? Birlikte giderdik diye düşünmüştüm.
Salak. <laughs> Ha.
Tamam sen git, biz arkandan geleceğiz, sana yardım bulunur.
Vurmayın sakın ha. Shift'e basa basa gideyim. Chest yapsaydık ya. Ama daha ağaçların, ağaçların büyümesi lazım.
Daha oğlum bir şey yok ki.
Oğlum kumsalda da bir bok yok gibi ya.
İç yerinde vardır kanka. Şey spawner falan olur.
İnşallah da oğlum spawner olsa var ya boku yeriz. Oğlum iki tane demir bence üç. Ananı sikim öldüm.
Öldüm. Aa düştü.
Burak gitme.
Shift'e basmıyor muydun?
Aa şeyler de gitti. Malzemeler de gitti.
Ne vardı?
Ne bekliyorsun ki? Yeniden gelecek. Ama öyle bir şey var.
Keep inventory diye bir şey var ama.
Keep inventory yazsaydım keşke de.
Aa kanka, kumsalda chest var lan.
Chest var da kanka ne yapalım ya, benim malzemeler gitti, ne vardı?
Tamam. Mert sen çık, ben ayarlarım.
Ka- karpuz vardı. Aa oğlum şeyden alsaydım bir keşke, neyse ya.
Al al.
Şuradan
Al toprak vereyim. İstiyor musun toprak?
game rule keep inventory true. Oyun kuralı mevcut değil diyor lan. Emre sen gidiyor musun?
Herhalde. Aynen aynen.
Yani game mode'dan da almak istemiyorum. Daha yeni başladık seriye. Başlar başlamaz.
<laughs> Dur bir bismillah.
Neyse lan.
Ana, aa, gelin lan gelin, maden buldum lan.
<laughs> Ca- canım
Bizim altımızda maden var. Kömür falan var.
Mert.
Dur ben kazarım.
Aa ben atladım.
Atla, canın gidiyor mu fazla?
Chest'ten, ooo chest'ten yün çıktı beyler.
Güzel. Demek ki onun için koymuşlar.
De demek ki böyle şeyler varmış. Aa bana biraz şey yapma.
Beyler ben...
Burada altın falan var ya, çok iyi. Emre öyle yapıyorsun da salak nereye gidiyorsun aşağıda?
Ananı! Oğlum
Emre
Şu,
böcekler çıktı lan.
atla.
heh.
Ha buraya merdiven gibi bir şey yapsana.
Dur yapayım.
Beyler.
Ha geliyorum bekle.
Gelin oğlum gelin, mağara buldum. Bizim altımızda mağara var.
Şu kaktüsleri alayım mı?
Elmas buldum, elmas.
Oğlum elmas bulsan da bir boka yaramayacak ki.
Niye?
Şeyimiz var mı? Ha, demir üç tane var mı ki?
Nasıl yaramıyor oğlum?
Oo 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 oo. Dur dur.
Biz ne zaman
Mert gelsene Mert. Mert.
geliyorum oğlum?
Şuradan şuraya merdiven yapsana.
Yapıyorum dur.
Ha sen yapıyorsun. Yap.
Korktum.
Oğlum şey zombi sesleri falan geliyor.
Aynen.
Oğlum bir de bunu hiç oynamadığım için hiç fikrim yok bunun hakkında ya.
Oğlum.
İlk kez oynuyorum şu anda.
Koysana. Tamam.
Ha chest'i de kopardım. Tamam.
Şey, bunu demirle mi kazıyor?
Kopardım. Demir. Evet evet.
Be yok şey e, ben bir gideyim kendime eşya yapayım ya.
Taşla kazanıyor mu?
Taşla bence kazılmıyor ya.
Enderman var lan.
Altın gitti böyle.
Ananı sikeyim. La oğlum. Öleceğim lan.
<laughs> Neredesin oğlum?
Şey geliyor.
Neredesin?
Aç. Gel gel merdivende.
Lan skeleton
Neredesin? Yukarıda mısın?
Al elmayı.
geliyor, vur, vursa öleceğim.
Aynen. Dur kaçalım şöyle.
Bekle bekle, bende kılıç var.
Ya şu benim şeye Mert gitsene oraya.
Emre şunu niye büyüttün oğlum?
Salak Mert sen bozuyorsun şu anda ya.
Aynen bozdun Mert.
Tamam Emre.
Şuraya bir tane koysana.
Nerede?
Tamam dur.
Oğlum
Şuraya da koy.
Çık çık.
buraya nasıl geldiler ki ben onu anlamadım. Spawn.
Oğlum akşam oldu doğdu.
Sen normalde oynuyoruz değil mi biz?
Vursana bir tane. Şş, normalde onu şey mi yapsam?
Oğlum burada okçu vurursa biz düşeriz lan.
Bir düşürsene sen.
Aynen e, onu
Ne yapacağız ama?
D
Eşyaları chest'e bırakalım.
bir.
Kaldık burada.
Kolay tamam. Kolay yaptım da.
Evet.
Şu an bir şey değişmeyecek yani.
Bak.
Duracak bunlar burada.
Dur oğlum şu elmayı al, alın birisi elmayı alsın. Ben kılıçla dalmaya gidiyorum.
At.
Burak alsın oğlum, Burak burada beklesin onu.
Evet tamam.
Aa Enderman düştü. Aa skeleton da düştü. Bu zombiden bir bok olmaz zaten.
Aynen koş. Creeper'a dikkat ama. Patlamasın yol.
Lan düş.
Aha Burak.
Ananı sikim düşeceğim.
Çık çık önümden. Lan Burak dur, önümden çık.
Shift shift shift.
Amına koy.
Kılıcı versen çok iyiydi.
Tamam önümden bir çıksan ben ya.
Çekilin çekilin çekilin, kaç kaç kaç.
Patlatma patlatma patlayacak.
Ağzına sıçtın ya.
Bir şey olmaz ya. O kadar.
Çekilin yol koyun.
<laughs> Çekilin yok koyayım.
<laughs>
Elmayı ver bırak.
<laughs> Elmayı ver Burak.
<laughs>
Aklı elmada kaldı amına koyayım.
<laughs> Koşun. Koşmayın koşmayın.
Oğlum korkuyorum lan koşarken.
Niye?
Ne bileyim böyle heyecan.
Ne bileyim.
O düz koşacaksın lan.
Bak buradan gel gel gel. Şş, bak gel.
Karpuzlarda zıplamayın ha.
Karpuz?
Elmas burada.
Bu karpuz mu?
Abi büyümeye başladı.
Şş, bir gelin oğlum mağaraya bir gelin.
Kanka tahta atsana, tahta tahta.
Dur şu zombi.
Mert tahtalarını atsana.
Al. Al da şu yolu kapat ya, kır azıcık. Emre.
Heh.
Mert tahta tahta ver.
Şuradan... Hanisin oğlum? Ha? Lan vurma o, düşeceğim sonra öldüreceğim seni.
Vurma oç.
Diğer Allah ben aldım galiba. Almadım tamam. Diğer tarafta gittiğimiz yerde yalnız skeletonlar basmış orayı.
At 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 daha at. Tamam yeter.
Ha bende şey var, yakınlaştırayım.
Oğlum mağarada ne yapacağız?
Yok. Basmışlar.
Lan bir mağara. Emre gelsene ben.
Geldim.
Bak
Dur dur, sarı yün bölümü vardı değil mi oraya orada?
Mağara mı burası?
gel gel.
Oo.
Durun gelin beyler, yataklarınızı koyuyorum şöyle.
Mert gel. <laughs> Ölme de. Üstünde bir şey.
Mantar çorbası yapabiliriz aslında.
Nasıl yapılıyor?
Şey tam bilmiyorum ama
Kase yapmamız lazım.
Ne oldu?
kase falan yapıyoruz.
Ee, ben şuraya şey koyuyorum. Sarı yün bölümü nerede? Sarı yün ha. Bunu böyle koyuyoruz değil mi? Koydum.
O değil, biz açlıktan öle öleceğiz ha.
Gelin bir uyuyalım.
Uyuyunca açlık yenileniyor mu?
Yok yenilenmiyor da.
Hı.
Tok yatsak, tok, tok yatsaydık daha iyiydi. Şimdi ben eşya yapmamız lazım beyler. Ee, taşı, taşınız var mı?
Emre gel mağara.
Dört tane var. Ha.
Versene.
Emre gel.
Attım. Geldim. <clears throat>
Neredesin?
Ha ben taş kılıç yaptım. Şunları da chest koyuyorum kanka bizim adaya. Da yemek yok abi, yemek yok ya.
Tamam. O karşıdaki adada yalnız skeletonlar vardı. Ona dikkat edin.
Chest'e koydum malzemeleri, bütün elimde olanları.
Oha volkan var lan burada.
Dur ta tahtayla alınıyor mu ya şu kömür? <clears throat>
Oğlum şunun büyümesini bekleyeceğiz. Bir tane skeleton öldürelim gelin ya. Mert gelsene.
Kanka mağara kazıyor.
Gelsene. Ne, oğlum neredesin sen? Oğlum koşamıyorum ya.
Burak gelelim tamam arkandayım.
Ya gel. Şuradan bir skeletonu öldürelim de şey, bu karpuzları büyütelim.
Koşamıyorum lan ben. He.
Bütün karpuzlar vardı, o gitti. İyi ki ekmiş, ekmişim iki tane.
Koşma koşma.
Koşamıyorum ki.
Zıplamadı. Ölürsün açlıktan.
Açlık iki kaldı ya.
Benim üç.
Ne zor bir şeymiş lan.
<clears throat> Ölmüş zaten burada.
Al çürük et.
Yeme ölür.
Çok yiyince zehirleniyorsun ha.
Oh yedi. Kanka zehirlendim zaten. Şu şeyin kazman var mı? Kırsana.
Var.
Kır kır. Kır.
Dibine kadar kırayım mı?
Kır kır.
Oğlum yemek falan yok mu?
Mert gel gel, ben aşağı ineyim.
Ah lan.
Ver, versene kazmayı. Mert gel, biz adadayız.
<laughs> Yalnız bende bir şey kalmadı. Bir tek taht tahta kılıç var ha.
Ah. Aha tamam. Gelsene Mert. Adada ananı sikim şey var.
Geliyor.
Geldin mi?
Oha aşağısı dolu ha. Mert bakayım. Mert.
Oğlum benim...
Yazanı göremiyorum.
Ananı sikim.
Ne oldu? Yani niye düştün? Al işte.
Aa bırak.
Gitme gitme aşağı.
Geri zekalı. Aa.
<laughs> Burak ses çıkarmıyor.
Yok ya, ben geliyorum. Kılıç yapıp kılıç yapıyorum geliyorum.
Büyücü var oğlum orada ya.
Vardı bende. Büyücü mü var? Oha.
Şey neydi? Hani zehirliyor vurunca.
Beyler ölün ölün. Açlığınız doluyor.
<laughs>
<laughs> Malzemeleri chest'e bırakın, ölün.
Malzeme yok. Bir tane kılıç var tahta.
<laughs> Bir tane kılıç malzeme yok ki. O, o zaman atla aşağı kanka.
Yani.
Gel Mert, biz ne yapacağız?
Tatlı
Ee, kanka şuna ne yapalım ya?
Aa, büyücüye bak. Sen gir.
Dalalım mı?
Sen gir. <laughs>
Kanka sen gir diyorsun da orada. Ha ama Creeper fazla patlattı kanka onları. Gel inelim.
Aynen. İn Emre. Önden Emre.
Dalın dalın dal dal dal.
Emre dalsana Emre.
Dalsana!
Geldim. Allah. Ona dalmayın ha.
Vurma vurma vurma, tamam.
Tamam bir tane altın cevheri var bende şu an.
Oğlum ben aşağı atladım, ölüyordum ondan. Ananı şuraya şey ölür.
Şey ee,
Beyler benim bir buçuk
O bir şey yapmaz.
Ege kazmanız var mı?
canım kaldı. Var.
Ka
Yok ki ben.
Ama taş.
kazsanıza. Taş versene Mert.
Taş olmuyor ki oğlum, altını kırmıyor.
Ha.
Ah lan kim vurdu?
Bizim şeyde maden var mıydı?
Vurma sakın ha. Bilerek vurmadım Emre.
Bir can ka bir can kaldı.
Benim de bir canım var oğlum. Yanlışlıkla vurdum.
Bizim şeyde maden var mıydı?
Vardı.
Bizim adada.
Ben kömür falan buldum.
Gel gidelim alalım o zaman.
Dur bunun altına da bak oğlum. Bunun altından da bir şey çıkar.
Ben de kazma yok ya.
Bende var.
Dikkat et aşağı düşme.
Yalnız ben öleceğim açlıktan. Benim envanterleri toplasanız tahta şey şey kılıç var ha.
Versene. Ver ver.
Oha, sakın atlamayın aşağı.
Şunu da al. Bu önemli. Bunu al. Şunu da al.
Ölmüyorsun ki oğlum, açlıktan ölemezsin.
Ölür.
Aa kemik. Gelin gelin. Karpuzları büyütek.
Ha kemik tozu.
Lan dur, aptal yok.
Lan bırak. <laughs>
<laughs>
Merdiven yapsana oğlum.
Dur dur ben gidiyorum eve.
Kaldık burada.
<laughs> Emre burada kaldı.
Ben eşek başı mıyım burada acaba?
<laughs> Ben eşek başı.
<laughs>
Altınlar kaldı ama.
Lan kaldım ben burada.
Alırız ya gelir.
Lan gelirsin oğlum, kum yok mu?
Nasıl? Oğlum kazılmıyor ki bunlar.
Tamam hadi. Al sana bir tane şey atayım.
Beyler ağaç mı büyütelim karpuz mu büyütelim?
Bak kazma.
At.
Al Emre.
Atmadın ki lan.
Bekle atıyorum.
At.
Attım.
Nereye?
Lan bu karpuz amına koyayım çıkmıyor.
Ha, tamam.
Ulan etrafı da boş.
Nasıl etraf o? Su mu gitti?
Oğlum neden çıkmadı?
Tamam geldim. Yalnız bir açlık bir de can kaldı.
Çıkmıyor bu. Çıksana.
Muhtemelen öleceğim ben.
Oğlum ölmüyorsun ölmüyor.
Oğlum çıkmıyor bu karpuz.
Nasıl çıkmıyor?
Kar karpuz çık.
Çıkıyor. Karpuz zor çıkıyor oğlum.
Kanka kemik tozuyla yaptım en son bu. Çıkmıyor.
Ağaçlara yapsan daha iyi oğlum. Ağacı yap bir.
Ha, dört tane kaldı lan.
Bir şey olmaz. Bak büyüyor.
Ha bitti, bok büyüyor aman. Bitti. Kemik bulmamız lazım.
Yapacak bir şey yok.
Şuraya da bir tane.
Burak kaç dakika oldu video?
Bilmiyorum. Biraz daha çekelim, ondan sonra şey yaparız. Ne görev varmış onları yapalım mı?
Bırak şunu da al. Gel. Neredesin? Chest'e atarım tamam.
E, bura elmas blog.
Beyler ben
E, bu arkadaş blog yazmış.
elmas var bizde oğlum.
Ha.
<laughs> Blok mu?
Ha blog yazmış. E, burada ne var? Yün anıtını tamamlayın. Bir sürü şey var. Kendine tam altın zırh yap. Boşluğa elmas kus. Bu ne demek lan?
İyi de biz bunu iyi de biz bunu üç kişi oynuyoruz.
Bir sifa şifa iksiri yapın. Mob tuzağı yap. Bu nasıl yapılıyor? Nether, Nether'da bir sığınak inşa et.
Ne tuzağı?
Uranüs'ü keşfet. Uranüs neresi ama?
Oha.
Beyler abiniz ölüyor.
<clears throat>
Diğer diğer güneş sistemini bul.
Öldü.
Bir ölüm yıldızı oluşturun. Bütün bunlardan sonra dünyayı yine yeniden yapın ve pa- veya patlatın. Patlatırız daha kolay.
Aynen patlarız.
T N T'yi alacağız. Çatır çutur patlar. Burada oğlum bir şeyler yapmamız lazım ya. Abi bir tane demir ısınmış. Oğlum oradan ne yapacağız? Bu karpuz da büyümedi. Ya biz boku yedik var ya. Karpuzun büyümesini başında bekliyoruz ya.
<laughs>
Gel gidelim o zaman şey yapalım.
Allah benim açlık sıfırlandı.
Mert, Mert gitti herhalde Mert. Nereye gittiyse.
Düşmüştü, ölmüştü lan.
Düştü de konuşmuyor. Neyse.
Dur, araya ben checkpoint koyuyorum ya. <laughs>
Spawn point aslında yapmak lazım da hep aynı adada doğduğumuz için sorun yok.
Onu nasıl yapacağız?
Slash spawn point.
Ha tamam. Ben şey zannettim. Yaratık lan spawn point.
Aman ben şeye geldim de burada pek bir şey yok ya. Kırılmıyor. Altın şeyle alınmıyor değil mi?
Şey iron'la alacaksın onu.
Oğlum hiçbir şey yok ki burada. Aa bak. Şeyin sonu, dünyanın sonu. Bu adada bir şey yok. Aa kaldım lan burada.
Gel, e, toprak atayım gel.
Yok. Aa.
Toprak toprak atayım. Attım.
Tövbe tövbe. Ay babana sor.
Ne diye?
Bilmiyorum, babasıyla konuşuyor herhalde. Oğlum buraya biri kırık taş falan koymuş. Oğlum bu adada da bir şey çıkmadı ya.
Mert.
Ne yapacağız burada?
Çık yukarı.
Ah! Ağzına sıçtım mikrofonun.
<laughs> Allah!
Kim?
Ya Allah kahretsin. E, öleceğim var.
Eşya var mıydı?
Yok yok hiçbir şey yoktu.
İyi o zaman.
on tane toprak vardı.
Kaktüs koymuş bu pezevenk. Ya oğlum videodayız, videoda. Salak.
Video. Sikerim seni ha.
Neyse. Zaten videoda uzadı. Pek de bir şey yapamadık bu bölümde. Bir dahaki bölümde olmazsa ne yapacağımızı öğrenir geliriz. Zaten oğlum yapacak bir şey herhalde o görevleri yapacağız ya büyük ihtimal.
Görev yapınca ne oluyor? Yani hani bir şey veriyor mu?
Yani bir şey bir şey olduğu yok, ne olacak? Şu demir de pişmiş. İki tane demir var. Tamam. Altın cevherini nasıl aldınız lan?
Ben şey Creeper patlattı ya.
Creeper patladı. Ha iyi. O zaman bunları da pişirelim.
O geldi. Ben ölmeden attım sana.
Tamam.
Ben atmıştım hatta sana, sen koydun.
Şu, ne yapacağız? Mert. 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 Mert.
Öldürme öldürme. Üstüne Allah!
Heh.
<gasps> Düştüm aşağı.
Sen neden düştün aşağı lan? Ben, ben Mert'e vurdum, bu öldü.
<laughs>
Mert'in internet gitmiş herhalde, doğmadı yeniden. Hay ama yeniden doğa tıklamadı. Neyse, e, videoyu burada bitirelim. Gel Emre. E, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.